Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Yunus Yılmaz. Fonksiyonlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki başlığımız fonksiyonlar birbiri türünden yazılması. Burada yapacağımız işlemler arkadaşlar, verilen fonksiyonların eşitlerini bulmak, sonra hangi türden istiyorsa ona eşitlemek. Şimdi şurada bir soru var da ben önce şunu çözeceğim. Ondan sonra buna geçmeyi planlıyorum. Şimdi fx eşittir x eksi 3 olarak verilmiş. F r'den r'ye olmak üzere tanım ve değer aralığını vermiş bize. Fx artı bir fonksiyon fx türünden eşiti nedir? Şimdi fx eşittir x eksi 3 olarak karşıma geldi. Öncelikle neyi bulmam lazım? X artı 1'i bulmam lazım. X gördüğüm yere x artı 1'i yazarsam eğer x artı 1 eksi 3'ten f x artı 1 eşittir x eksi 2 olarak karşıma gelir. Benden fx türünden eşitini istediği için benim burada bir eşitlik yapmam lazım. Şimdi şurada neler var? Bakın her ikisinde olan ortak sayılar x'ler, ifadeler daha doğrusu. Ben bu eksi 3'ü karşı tarafa attığım zaman fx artı 3 eşittir x olmaz mı? O zaman ben bu x'i götürüp burada yerine yazarsam, yani f x artı 1 eşittir x gördüğüm yere fx artı 3 olarak yazdım. Şuradaki ifadede yanında ne var? Eksi 2. F x artı 1 türünden eşiti fx artı 1 olarak karşıma gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi soru 24'te de olmak üzere demiş. F 3x artı 2 olarak vermiş. X artı 1 olduğuna göre x artı 1 1 bölü 6'nın eşiti nedir diye soruyor. Şimdi burada şöyle yapacağım ben bunu. Uzun uzun çözeceğim arkadaşlar mantığını anlayın diye. 3x artı 2'nin neye eşit olmasını istemiş? X artı 1 bölü 6'ya eşit olmasını istemiş. İlk olarak yine ben şunun üstünü noktalı olarak bırakacağım. Çünkü burada x gördüğüm yere ne yazarsam bir ifadeyi bulabilmek için orada da götürüp onu yerine yazmam lazım. Eksi 2'yi karşı tarafa attım. 3 çarpı noktalı x eşittir x artı 1 bölü 6 eksi 2'den çarparsam eksi 12. Şöyle 3 çarpı noktalı x eşittir x artı 1 eksi 12 bölü 6 oldu. Şu işlemi şuraya taşırsam 3 tane noktalı x eşittir x eksi 11 bölü 6 olarak karşıma gelir. Sonra 3'ü karşı tarafa bölü olarak gönderdiğim zaman noktalı x eşittir x eksi 11 bölü 18 olarak karşıma gelmiş oldu.
Burada x gördüğüm yere x eksi 11 bölü 18 yazmam gerekiyormuş arkadaşlar. Yazalım bakalım veriyor mu eşitliği bana. F 3 çarpı x eksi 11 bölü 18 artı 2 eşittir. Burada denklemde ne yazdıysam x artı 1 gördüğüm yere de aynı ifadeyi yazmam gerek. Şurası şöyle olsun. Buraya da x eksi 11 bölü 18 artı 1'den şurayı düzenlersem 3 ile 18 sadeleşirse burada 6 kaldı. F x eksi 11 bölü 6 artı 2 o da eşittir. Burada da yaparsam payda eşitlemeyi x eksi 11 artı 18 bölü 18 olarak karşıma gelir. Daha sonra burada payda eşitlersem 6 ile 2'yi çarptım. 12 eksi 11'den çıkarttım. Direkt x artı 1 bölü 6 eşittir. Eksi 11 artı 18 daha kaç yapar? X artı 7 bölü 18 eşiti olarak ne olmuş oldu? Bulunmuş oldu. Şimdi şuradaki soruda da 3x fonksiyonun fx türünden eşiti nedir diye sormuş. X gördüğüm yere ne yazmam lazım arkadaşlar? 3x yazmam gerekiyor. Ben o zaman x gördüğüm yere f 3x yazarsam o da eşittir. 2 çarpı 3x eksi 2 olarak gelmişti. Fx türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi ben bunu şu şekilde yaparsam fx'i buradan bulmaya çalışacağım. Şimdi buradan fx neye eşit? Fx eşittir. Burası 2 üzeri x bölü 4'e eşittir. İçler dışlar yaparsam 4 tane fx eşittir. 2 üzeri x'e eşit olmuş oldu. Şimdi ben buradaki ifadede şunu yerine yazarsam f 3x eşittir. Bunu bir düzenlersem 2 üzeri 3x bölü 4 şeklinde gelecek. Şunu 2 üzeri x'in küpü bölü 4 şeklinde yazabilirim. Bu 2 üzeri x'i de götürüp burada yerine yazarsam eşittir 4fx üzeri 3 bölü 4'ten 4'ün küpü o da eşittir. 4'ün küpü çarpı f küp x oldu bölü 4 şeklinde gelecek. Bunlar sadeleşirse 4'ün karesi çarpı f küp x olarak gelir. 4'ün karesi de 16'dır. 16 çarpı f küp x olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Küçük bir dipnot vereyim şurada. Çok küçük bir şey.
Şimdi biz bunu 16 çarpı f küp x olarak bulduk. Burada bazı arkadaşlar karıştırırsa mesela f küp x demek arkadaşlar fx'in tamamının küpü şeklinde. Ama bu kesinlikle fx küpe eşit değildir. Sorularda buna dikkat edebilirsiniz. Şimdi buradan yine bir soru vermiş. F üzeri x'i tanımlamış bana. Fonksiyonu vermiş. Buna göre diyor fx artı 2 artı x artı 3 toplamının fx türünden eşiti nedir? Burada işlem biraz uzun olacak. Buraya sığmayacağı için şurayı silip oraya devam edeceğim arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi f x eşittir 5 üzeri x eksi 2 şeklinde geldi. İlk olarak neyi bulmam lazım? Fx artı 2'yi. F x artı 2'yi bulmak için ne yapacağım? 5 çarpı x gördüğüm yere x artı 2 yazdım. X artı 2 bir de yanında ne var? Eksi 2 olarak gelmiş oldu. Sonra f neyi bulmam lazım? X artı 3'ü bulmam lazım. X artı 3 eşittir. X gördüğüm yere x artı 3 yazdım. Eksi 2 şeklinde gelecektir. Pardon. Buradan işlemi düzenlersek f x artı 2 neye eşit olmuş oldu? Bunlar sadeleşti. 5 üzeri x'e eşit olmuş oldu arkadaşlar. X artı 3 f x artı 3 de 5 üzeri x artı 1'e eşit olmuş olur. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam, taraf tarafa topladığımda f x artı 2 artı f x artı 3 eşittir. Ne gelecek? 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 1 şeklinde ifadem gelmiş oldu. Ben bunu da bir düzenleme yaparsam ne yapacağım burada? 5 üzeri x artı, şunu bilmeyen arkadaşlar yoktur diye umut ediyorum. Bu nedir? 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazılabilir üstü ifadelerden. 5 üzeri x parantezini aldığım zaman buradan ne gelecek? 1. Buradan 5 geldi. 5 üzeri x çarpı 6 olarak karşıma gelmiş olur buradaki toplam. Sonra fx türünden eşitini istemiş. Ben fx eşittir 5 üzeri x eksi 2'yi yazarsam burası neye eşittir? 500 fx eşittir 5 üzeri x bölü 25'e eşit olacak. İçler dışlar yaptığım zaman o da eşittir. 5 üzeri x eşittir 25 çarpı fx'e eşit olmuş oldu. Ben 5 üzeri x gördüğüm yere 25 çarpı f üzeri x f çarpı x yazarsam eğer şurada 25 çarpı fx çarpı 6'dan 6 ile 25'i çarpmam lazım. 6 ile 25 çarparsam 150 gelir. 150 tane fx olarak karşıma gelmiş oldu arkadaşlar. Sonraki sorumda da buna göre f2x fonksiyonu fx türünden eşiti nedir diye sormuş. Burada direkt yapacağım. 2x'i nasıl bulabilirim ben burada? 2x'i x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam gelecektir. Şimdi f x gördüğüm yere 2x artı 1 yazdım. Eksi 1 eşittir. Burada ne yazdıysam denklemde de orada onu yazıyorum. 3 çarpı 2x artı 1 artı 2'den f2x eşittir. Bunları dağıttığımda 6x olacak. 3 ile 2, 1'i çarptım 3, 2 ile topladım. 5 olarak geldi. Yani f2x 6x artı 5'e eşitmiş. Benden ne istemiş? Fx türünden eşiti. Burada bir eşitlik daha bulmam gerek. Fx'i nasıl bulabilirim o zaman? X gördüğüm yere x artı 1 yazarak. X gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. Eksi 1 eşittir. Buradan 3 çarpı burada ne yazdıysam denklemde orada da onu yazıyorum. X artı 1 artı 2 olarak gelmiş oldu. Buradan <clears throat> f x'i bulurken 3x artı 3, 3x artı 5 eşit olmuş oldu. Neyi sormuş? Fx türünden eşiti nedir demiş. Şimdi ben f2x'i onu şuraya çözeceğim. F 2x'i 6x artı 5 olarak buldum. Fx'i de 3x artı 5 olarak bulmuş oldum. Fx türünden eşitini istediği için bakın burada 3x var, burada 6x var. Yani ben şurayı f eşit ise f2x eşittir. Bunu 2 çarpı 3x artı 5 şeklinde ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. Bunu yazdıktan sonra fx'i götürüp yerine yazıyorum. Nasıl yazacağım onu da? Bunu bu tarafa gönderirsem eğer eksi 5'e attığımda fx eksi 5 o da eşittir 3x olmuş oldu. 3x gördüğüm yere fx eksi 5 yazacağım. F2x eşittir 2 çarpı fx eksi 5 artı 5 olarak gelecektir. Buradan işlemi yaparsam 2fx eksi 10 artı 5'ten 2fx eksi 5 olarak gelmiş oldu arkadaşlar benim sonucum.